Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için sporu seven güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız'ın mükemmel bir videosu, videosuyla yine karşınızdayım. Sizler için hazırladığım yepyeni ve çok seveceğiniz dondurma kadar güzel ve su gibi saf ve doğal haliyle her zaman kendine izleyici toplusu kazanan güzel oyuncumuzun yepyeni paylaşımlarını sizler için video haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup yorum yazıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.